Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mobizen'in üstüne resim nasıl eklenir bunu göstereceğim. Google'dan bir resim çekebilirsiniz. Ben oradan çektim. Sonra arkadaşlar basın ve buradan bir şey yapmanıza buradan mobizen'e girsek. Aynen. Buradan basıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Bakın burada RGC seçeneği resim diyor. Buraya basıyorum. Evet. Şu an ben kayıt attığım için değiştirilmiyor aslında. Arkadaşlar. Siz ona basıyorsunuz. Orada galeriye ya da resmeye basıyorsunuz. Yuvarlak var. Onun üstüne yapıyorsunuz. Uygulaya diye basıyorsunuz. Böyle uygulanıyor. Videomuz bu kadar da. Beğenmeyi, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.